Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldığımız mutfak setini göstereceğim. İlk olarak şundan başlayayım. Bu ayrıntıyı pek sevmedim ama şöyle iki ekmek var ama kesilmiş ekmek, yani pembe ekmek, o pek sorun, pek sevmedim. Şimdi şurada iki adet buzumuz var, alayım. Dondurucu orası. Buz üstü. Şöyle arkadaşlar, iki tane buz bu şekilde koyalım. Şu bölmesinde bir şey yok. Boş. Açayım yine de ama. Böyle. Allah, ekmek uçtu. Tek elimle kamerayı tuttuğum için. Şimdi buzdolabına <laughs> gelelim. Allah. Kapağını açamadım. Şurayı da açalım. İlk şununla başlayayım. Şunu çok seviyorum. Bir adet çilekli süt. Bayağı iyi ama altı. Böyle bir süt çıktı. Onu koyalım. Böyle sos gibi bir şey, meyveli. Onu şöyle koyayım. Allah. <laughs> Gelin. Elim sığmıyor. Arkadaşlar bunlar üzüm reçeli galiba. Allah düştü. Heh. Üzüm reçeli olabilir. Bunlardan normalde 4 tane çıkıyor sizlere ama <laughs> ben birini kaybettim. Şöyle kapatalım burayı. Buzluğu kapatıyorum. Sen git bakalım halıcık. Şu alta geçiyorum. Altta boştu galiba. Evet arkadaşlar, alt boş. Açamadım. Tek elle kamera tuttuğum için. Şöyle arkadaşlar. Altı bu şekilde, kırmızı değil. Ekrandan dolayı kırmızı gözüküyor. Normalde açık pembe. İçi de aynı renginde. Şöyle hemen şuraya geçiyorum. Burası. Şöyle göstereyim. Allah. Özür diliyorum <laughs> arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım bir. Bir adet böyle bir kaşığımız var. Barbie'nin eline tutabileceği şekilde. Bu şey kaşığı. Adı neydi? Çorba için kepçe. Bir de böyle köfte çevirmek için böyle bir şeyimiz var. Onu da koyuyorum buraya. Mikrodalganın arkadaşlar düğmeleri çalışmıyor. Değil. Kendiniz yapıyorsunuz ve içinden de bir şey çıkmıyor. Burası zaten boş geliyor size. Burası çünkü bulaşık yeri. Hemen bu kısma geçiyorum. Bu arada bunlar hepsi ayrı, eşyalar ayrı geliyor. Siz yerleştiriyorsunuz. Ben böyle yerleştirmek istedim. Burada iki adet tenceremiz var. Allah, alamadım. Tencerelerin hepsinin böyle kapakları açılabiliyor. Bir dakika şunu bir koyayım. Özür diliyorum arkadaşlar.
Evet, bir de gri var. Gri'nin de kapağı açılıyor. Onu şimdi göstermeyeceğim. Bir adet ekmek kızartma makinesi var. Şöyle göstereyim. Şuradaki, Allah alamadım. Pembe ekmeklerin şuraya yerleştiriyoruz. Allah ters çevir. Böyle. Böyle bir şey. Bunu da şuraya koyayım bakalım. İyi, burayı kapatalım. Tek elimle kamera tuttuğum için zor <laughs> oluyor arkadaşlar. Hemen oranın altına geçiyoruz. Fırın boş geliyor. Bu arada arkadaşlar bunu çoğu kişi bilmiyor. Yani bunu denemiyorlar hiç. Ben ilk aldığım gün denemiştim. Bakın burası çevrilmiyor. Çevrilmiyor ama bu taraftan şu değil şuna basılabiliyor. Bunlara basılmıyor. Şöyle göstereyim. Bunlara basılmıyor ama buna basılınca şöyle şuralardan ışıklar yanıyor ve ses çıkarıyor. O kendisi duruyor. Bir daha basarsanız kapanmıyor. Kendisi işte böyle bitiyor. Buraya gelince buradan şöyle ben böyle yerleştirdim tabii dediğim gibi. Siz genelde böyle çıkmıyor, ayrı çıkıyor. Burada böyle tabaklar var. Şöyle. Bunlar çay tabağının altları. Allah, hepsini döktüm. Hepsini. Şöyle. Hop, bir dakika. Buradan iki tane böyle bardaklar çıkıyor. Şunlar su bardakları şöyle. Şeffaf cam. Böyle. Bunlar kahve bardakları. Kahve bardağı iki tane çıkıyor. Evet, şu alta geliyoruz hemen. Dırırım. En sevdiklerim şeylerden birileri buradan. Altta böyle bir tepsi çıkıyor setin içinden size şu şekilde. Böyle göstereyim. Bir de gri bir tava çıkıyor. Onların ikisini de şu alta koyalım bakalım. Evet arkadaşlar. Bu set böyle. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda hoşçakalın.